Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Snowman'den Cry Out adlı şarkının dans pratiğini izleyeceğiz. Bunu önceden izledik mi hatırlamıyorum bu arada M V olarak. O yüzden bir bakacağım. Aynen. Çıkmıyor. Şöyle bir internete bakacağım. Cry Out. Ha. Bir yıl önce çıkmış. Yani. İlginç. Ee, Snowman hani önceden çıkan şarkıları da böyle ismini söyleyeyim. Hani dans pratiği vesaire falan yapıyor. Niye yapıyor bilmiyorum. Hani sırf hani etkileşim için yapıyordur diye düşünüyorum sadece. Yoksa bir programa veya yarışmaya ya da ne bileyim herhangi bir şeye ekstra katılmak için değildir diye düşünüyorum. Emin olmamakla beraber. Sadece bendeki tahmin. Ama bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Daha iyi olur. Hani daha iyi bilgi edinmiş oluruz. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Snowman hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Wow. Woo. Choreography looking so powerful, by the way. Wow. Wow. My Magne? We Magne hair ending nokta. Ben grup vokal konusunda bayağı iyi ya. Çok top point yani. Bayağı hoş.
Hmm. Ama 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 ama. That's so yeah. Ne? What is that jump? Wow. Waha. Vah. Yorum yok. Tamam. Okey, okey. Güzel ya. Adamlar yapıyor bu işi ya. Vah. Uf, uf. Herkesin böyle kendine has bir aurası var ya. Çekiyorlar Vah. Fenaydı. Vah. Neyse abi, <laughs> videonun sonuna diyelim. Daha fazla Snow Man hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.